Asıl ben. Yazarım, çizerim. Hep gönlümü dinlerim. Ağlarım, gülerim. Hep Hakk'ı dilerim. Görene gözdeyim, bilene özdeyim. Diyene sözdeyim, ben her şeydeyim. Susmaz söylerim, Hak'tır diyenim. İşte ben böyleyim, ne sanarsan öyleyim. Ben bir bilmeceyim, bilinmek isterim. Ben senden söylerim, senden içerideyim. Ben bir hazineyim, yedi kat dipteyim. Aslında hep göz önündeyim, yaz beni de bilineyim. Ne düşüm ne hayal, benim asıl tutan el. Ne olursan ol yine gel, benim çağıran ey tembel. Şimdi meçhuldeyim, belki seninleyim. Muhammedidir sevgilim, aranılan benim. Eyvallah.